Merhaba sevgili çocuklar. Dersimizin konusu sıvı ölçme. Kitabımızın 42. sayfasını açalım. Soruların cevaplarını defterimize yazarak arkadaşlarımızla tartışalım. Boş kovayı suyla doldururken şişe, bardak ve sürahiden hangisini kullanırsak kova daha çabuk dolar? Kovanın daha çabuk dolması için daha büyük bir nesneyle doldurmam gerekiyor. Buradaki en büyük nesne sürahi olduğu için cevabımız sürahi olacak. Şişe, bardak, sürahi ve termostan hangisi en az suyla dolar? En az suyla dolması için en küçük olanı tercih etmeliyim. Buradaki bardak en küçük nesne olduğu için bardak hepsinden daha az suyla dolar. Boş şişenin içine 2 bardak su koyalım. Sonra şişeyi boş kovaya boşaltalım. Kovanın içinde kaç bardak su olur? Yine 2 bardak su olur. Çünkü şişenin içine zaten 2 bardak koymuştuk. Şişenin içindeki tüm suyu boşaltınca yine kovanın içerisinde 2 bardak su olur. Hikayeyi okuyalım, soruları cevaplayalım. Sami Bey sabah erkenden uyandı. Hemen sarı kız ile kara kızın yanına gitti. Onlara günaydın dedi. Sarı kız ile kara kızdan 3 kova süt sağdı. Sütleri kaynatmak için eve götürdü. Sütlerin şişelere doldurulacağını düşünelim. Sami Bey aşağıdaki şişelerden hangisini kullanırsa daha çok şişeye ihtiyacı olur. İşaretleyelim. Sami Bey bu şişelerden en küçük olanına koyarsa küçük olduğu için sütleri doldurabilmesi için daha fazla sayıda şişeye ihtiyacı olur. Sütlerin bidonlara doldurulacağını düşünelim. Sami Bey aşağıdaki bidonlardan hangisini kullanırsa daha az bidona ihtiyacı olur, işaretleyelim. Eğer büyük olan bidona koyarsa içerisine daha fazla süt aldığı için daha az sayıda bidona ihtiyacı olur. Sıvıları ölçmek için hangi araçları kullandığımızı araştıralım, arkadaşlarımızla tartışalım. Sıvıları ölçmek için kova, sürahi, fincan, bardak, şişe, bidon gibi araçları kullanıyoruz. Görseldeki standart olmayan sıvı ölçme araçlarını bularak işaretleyelim. Bu bir sıvı ölçme aracıdır. Cezve sıvı ölçme aracıdır. Kepçe sıvı ölçme aracıdır. Tencere ve kaşık. Buradakilerden 5 tanesi sıvıları ölçmek için kullandığımız bazı standart olmayan ölçü araçlarıdır. Yukarıdaki görsellerin dışında 3 farklı standart olmayan ölçme aracı yazalım.
Kova, şişe, bardak yazabiliriz. Sayıyı çoğaltabiliriz. Bizden sadece 3 tane istediği için 3 tane örnek veriyorum. Cümleleri okuyalım. Noktalı yere doğru, az, fazla ifadelerinden uygun olanı yazalım. Onur ve babaannesi bahçeden topladıkları güllerle gül suyu yaptılar. Gül suyunu 2 bidona doldurdular. Onur, gül suyunu daha kolay taşımak için şişelere koyalım. Tahminine göre kaç şişeye ihtiyacımız var? Bence 8 şişe yeterli. Gördüğümüz gibi buradaki 2 bidonu 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şişeye koymuşlar. Onur, gül suyunu şişelere doldurduk. 2 bidon gül suyu 6 şişeyi doldurdu diyor. Şişe sayısını 8 olarak tahmin ettiği için ne yapmış oldu? Fazla tahmin etmiş oldu. O yüzden buraya fazla yazacağız. Görselleri inceleyelim. Tahminlerimize göre soruları cevaplayarak altındaki yuvarlağı işaretleyelim. Sürahideki portakal suyunu hangi kaba koyarsak kap taşabilir. Buradaki suyu bunlardan hangisine koyarsam taşabilir diye soruyor. Taşması için bunun içerisindekinden daha az bir su alması gerekiyor. O nedenle bu kaba koyarsam taşabilir. Fazla gelebilir çünkü. Sürahideki portakal suyunu hangi kaba koyarsak kap tam dolabilir. Buna taşar demiştik. Bu da daha fazla. O nedenle ikisinin arasında olan şişeye koyarsak tam dolabilir diye tahmin edebilirim. Sürahideki portakal suyunu hangi kaba koyarsak kap dolmayabilir. Buradaki portakal suyunu büyük olan damacanaya koyduğumda doldurmayabilir. O nedenle bunu işaretliyorum.